Merhabalar. Bugün Stickman Party oyununu oynayacağız. Stickman Party oyununun büyük bir özelliği ise bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik oyunu oynayabiliyoruz. Bakalım bu oyun nasıl bir oyun? Günlük ödülümüzü topluyoruz. Çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak? on beş T L. Evet, on beş T L'mizi kazandık. Ve şimdi macera deyince e, farklı bir oyun modu. Hızlı oyun deyince bir sürü oyun çıkıyor önümüze. Hayaletler bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi oynayabiliyoruz. Ben bir kişi oynayacağım. Mecburen botlarla oynamak zorundayım. Şunu göstereyim. Ee, ben şu anda neyim? Kırmızıyım. Evet, kırmızı. Aha, yeşil de gitti. Yeşil, yeşil. Mavi de gitti. Birinci oldum. Kazandım. Botlarla oynadım. Şimdi menüye geliyoruz. Hızlı oyun dedik. Hmm. Bu sefer kardeşim Cemre ihtiyacım olacak. İki kişilik oynayacağız. Merhaba.
Merhaba.
Evet, iki kişilik oyun modunu seçtik. Ee, botlarla oynayın. Botlarla mı oynayalım? Evet.
Evet.
Ee, şunu seçiyoruz ve başladık. Mavili benim, kırmızılı Cemre, e, sarı ve yeşil ise bot. Tuşlara basarak e, sağ ve sağ üstteki, sol alttaki ilerleyeceğiz ve ben kazandım Cemre.
Evet.
Senin adına üzüldüm.
Seni tebrik ediyorum abi.
Teşekkür ederim. Şimdi hızlı oyunun altında şampiyonluk bölümü. Şampiyonluk bölümünde bir sürü tur oynayacağız. Ben tek başımayım e, diye düşünelim. Rastgelesi var, şampiyonluğu var, dört oyunculu var, tanklar var. E, şampiyonluk. beş oyun seçeyim ben. Futbol, tavuk yakalamak, ninja savaşı, hayaletler, e, patlayıcı mücadele. Futbol gerçekten biraz değişik. Gol atmak çok zor. Aşırı çok zor hem de. Ben hiç alışamadım futboluna. Aha, gol attım. Topu e, yuvarlak var sol altta. Yuvarlağı e, hareket ettirdikçe ilerliyoruz. Ve e, kaleci topu atıyor. Şöyle ben hemen yanına gidiyorum. Şut atmak için e, direkt hareket ettirme bölümünü bırakıyoruz. Hemen kaptım.
Hayır, git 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 git. Ah be. Bir gitseydin ya. Gol. Değil. Ah. Bu da değil. Evet, bu böyle bir oyun. Ee, sonra başka bir oyuna geçiyor. Sonra başka bir oyuna geçiyor. Mağazadan e, çok paramız olmuş Cemre bizim burada.
Hı hı.
İstediğinizi alabilirsiniz. Biz hiçbir şey almamışız herhalde. En pahalısı bunlardan hangisi? Bir sürü var. Keşke alabilsek. Ben Cemre. Hiçbirini alamay- almayalım bence bundan.
Hı hı. Bence de.
Şapka ama şunu alalım. Poşeti. Alalım mı?
Almayayım ben.
Tüm paramızı harcayalım mı? Bunu alalım mı?
Tamam.
Aldım gitti. Seçtik. Ayarlar bölümünden de sesini ayarlayabiliyoruz. Bu arada sesini açayım size. Şöyle. Evet, güzel bir oyun. Macera bölümünde ise bardaklar kazanmak için e, kaç kupa kazan kazanacağız? Bir kişi olacağım ben. Böyle seçeyim. Zar atacağız. Ben kafasında bir şey olanım. Zar atınca basacağız ve zar atılacak. Hmm. Ben başlıyorum. Zara üstüne dokununca ilerleyeceğiz. Bir tane gidiyorsun. Sonra altta gösterdiği kutuyu alan kazanıyor. Evet, bu oyun da gayet güzel bir oyun. Ben çok seviyorum. Bir sürü de oyun çeşidi var. Ger- gerçekten çok güzel bir oyun. Sizlere bu oyunu tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Can Özyürek YouTube'da kalın. Videolarıma beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.